İyimserlik, olumlu düşünmek, kararlılık. Nezaket ve güzellik ile birleşirse ederi, muhakkak ki yeryüzünün bütün hazinelerinden değerli. Aslında sanıldığı kadar zor değildir. Zira olumlu duygular ve neşeli bir yüz, cömert bir kalbin göstergesidir. İçimizdeki o muhteşem güneş önce yüzümüzde parlıyor. Görünse de ruhumuzda doğup yüzümüze ve davranışlarımıza yansıyor. İşte güzel insanlar böyle doğuyor. Güzel insanlar böyle doğuyor. Böyle doğuyor. Su gibi aziz veya azize olmak ister misiniz? O zaman suyu takip ediniz. Sesiyle kulaklara hitap ederken doğası ile felsefeyi anlatır. Öylesine güzel akar ki, önüne çıkan engelle uğraşmak yerine etrafından dolaşır ve bize demek ister ki siz de uğraşmayın. Bu size vakit kaybettirir. Sufizm de böyle diyor. Senle uğraşanla uğraşma. Onunla aynı yerde kalma. Etrafından dolaş ve yoluna devam et. Şimdi akan suyun sert bir kayaya çarptığını hayal et. Çok zekice bir hareketle üstünden aşar. Eğer olmazsa zaman içinde damla damla kayayı deler ve herkes şaşar. Bunu süreklilik yani sabırla yapar. Müthiş bir örnek çünkü. Sabretmek değildir, uğraşmadan beklemek. Su kayayı sabırla, istikrar ile deler. İmkansızı başararak yoluna devam eder. Ve durup kirlenmek yerine aktıkça temizlenirim der. Bu yüzden su gibi ak ve kendini yenile.
Bugünün farklı olsun, benzemesin önceki güne. Tut ki yağmur olup indin yeryüzüne, yarın buhar olup çıkarsın gökyüzüne. Bazen kar, bazen buz ama biz suyuz. Her girdiğimiz yerin şeklini alırız lakin aslımızı, neslimizi hiç ama hiç unutmayız. Fırtına en güçlü ağaçları devirirken, esnek fidanları selamlar geçip giderken. Velhasıl uyumlu olan hayatta kalandır. Dereler denizlere, denizler okyanusa dökülürken, işte bizden istenen şaşırmamaktır. Elinden geleni yaparak hayatın akışına teslim olmak, aziz ve azize olmayı başarmaktır. Elinden geleni yaparak hayatın akışına teslim olmak, aziz ve azize olmayı başarmaktır. Başarmaktır.